Hem Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu hem de gol rekoruyla final yapmak istiyorum. Bakalım ikisini bir arada başarabilecek miyiz? Artık son virajdayız. Güzel bir bölüm bizi bekliyor. Heyecan dorukta olacak ve dediğim gibi artık final bölümündeyiz. İnşallah finalde mutlu sona ulaşırız. Bütün kupaları tertemiz alırız. Temennimiz bu yönde. Hadi geçelim ama öncesinde hemen alttan abone olup like atmayı unutmayın. Daha sonra da heyecanlı bir kariyer başlayacak. Onları da kaçırmamış olursunuz. İngiltere Alt Lig başlıyoruz. Galatasaray kariyerimizde yepyeni bir sezonun sonuna geldik ama şöyle gösterelim. Yine bir heyecan var. Ne heyecanı? 172 gol attık. 93 puandayız. 31'de 31. Ligi silip süpürdük ama Osimhen geçen sezon bu dönemde 85 gol atmıştı. Bu sene 80 gol atmış durumda. Bir gol fazlasını atmış. Acaba bu sene rekoru kırar mı, kırmaz mı? Yine profiline bakmıyorum. Sadece ligdeki gol krallığı yarışına bakıyorum. Ligdeki gol krallığı yarışına bakarsak da sanki bu rekoru kırabilir. Eyüpspor'la Süper Lig. Şöyle bir maçın fikstürüne bakalım. 26'sı. Sonra biri Trabzon'la Türkiye Kupası finali. Tamam o zaman tam kadro çıkabiliriz ya. İkinci yarı dinlendiririz oyuncuları. Ligdeki o iyi çıkışımızı devam ettirmek istiyoruz. Eyüpspor maçıyla beraber de Elliot Anderson, Doku, Osimhen. Osimhen'in atması önemli ama Osimhen şöyle 2-3 tane hat-trick yap şu kısa dönemde de. Tamamen böyle rahatlayayım, bir inanayım. Tom, şunu kenara koy. Tom Santos'u dinlendir. Gomez, sen de burayı dinlendir. Paraya Diomande'nin yerine gel. Diomande'yi dinlendir. Osimhen ikiledi. Osimhen bu sene rekoru inşallah kıracak. Osimhen hat-trick. Osimhen dörtledi. Ligde 90 golü devirdi. Bu sene rekoru kırmama şansı yok. Avrupa ve Türkiye Kupası'nda da oynattım. Çünkü hepsini de oynattım. Yalan yok. Hepsinde de oynadığı için muhtemelen bu sene bir rekor kırabilir. Victor Osimhen Eyüpspor maçına da harika çıktı. 8-0'lık galibiyet, takım fişek gibi yakaladığını sahada siliyor. Antrenmanlarımız nasıl? Oyuncularımızın gelişimi nasıl? Onlara da bir bakalım. Çünkü tesisleri de arttırdık yine. Tesisleri arttırdık ama şey eklemedik. Şimdi şöyle bir bakalım. Gelişimler biraz yavaşlamış gibi. Ferguson fena değil. Az şans veriyor.
Benim iyi çocuklar nerede? Moyakitis. Bak fena gitmiyor. Moyakitis iyi. Şu yedek forvet çok iyi gelişiyor ya. City'den kiraladım. Doğru düzgün şans vermediğim halde 5 maç sonradan girmiş. Bir gol. Bir asisti var ama profil olarak da alev alev yani iş görebilecek bir oyuncu. Trabzon'la kupa finali oynayacağız. Bir kupa daha alalım o zaman ya Trabzon'dan. Da şeyde hesap edelim. Rotasyon erken dönmeye gerek. Bundan sonra Süper Lig maçı var. Gerekirse rotasyon yaparız. Trabzon'u yenelim. Eksiksiz çıkalım bu maça. Gerekirse ligdeki bir sonraki maça rotasyonlu çıkarız. Alex Scott 2-0. Osimhen, Doku. Osimhen bir tane daha at hadi. Finalde sana yakışır ikinci golde. Santos diğer maçta hiç oynamayacaksın. O yüzden sen bu maçı tamamla. Stoperleri biraz dinlendirelim. Bir sonraki maçı göz önünde bulundurup. Elliot sen de gel. Bu maç artık koptu abi. Kaç tane değişiklik kaldı? Bino Gittens seni alamıyorum. Tam Ferguson oynasın ya bu maçta da. Sen de dinlen. Bir sonra ligde ilk 11 oynarsın. Şampiyonlar Ligi'nde de Jeremy Doku'yla oynarız. İlk yarıda attığımız Osi bir tane daha atsaydın. İlk yarıda attığımız 3 golle sonuca gidiyoruz. Galatasaray bir kupayı daha hanesine götürüyor. Bir kupa daha Galatasaray Müzesi'ne hayırlı uğurlu olsun sevgili dostlar. Trabzon'u yeniyoruz. Kupamızı alıyoruz. Hedefleri de almak güzel. Şimdi Gaziantep maçına ciddi bir rotasyon yapmak istiyorum. Niye derseniz Adem'i dinlen. Ferguson daha bir maç oynadın. Yorgun mu çıkacaksın? Hadi gel. Osimhen'i dinlendiremem. Osimhen'e rekor kırdırmak istiyorum hatta. Ya bütün tılsımı bozduk, bozduk, bozduk ya beyler. Osimhen rekor kırmış ama bu rekoru ne kadar geliştirecek ona bakacağız. Osimhen'in reytingini, kondisyonunu arttırayım diye profile tıkladım. 146 gol atmış. 133 gollük rekordu. Erling Haaland'daki. Bakalım bu rekoru kaça geliştirecek? Artık yapacak bir şey yok. Yeni hedefimiz bu olsun. Bütün tılsımı, heyecanı bozdum. O da yorgundu ya. Yükseltmek için mecburen dokundum. Bütün heyecanım gitti ama abi 146 gol de atmamıştı ya. Nasıl yaptı bu kadar?
Çok büyük oynadı. Çok büyük. 146. Ben 133'ü yapar mı diye düşünürken hala da atıyor. Aslansın lan sen. Vallahi rekoru kırdı Osimhen. Bir sezonda en çok gol atma rekoru hala da geliştiriyor. 150'yi geçecek de bakalım. 150'nin üstüne kaç ekleyecek? Alex Scott sen gel. Şöyle ikiniz yer değiştirin. Mozakis'i sen maçı tamamlayacaksın. Konate sen gel biraz da. Sen tamamla ikinci yarıyı. 5-0'lık üstünlük. Hat-trick. Osimhen 2 tane. Bynoe Gittens. Bynoe Gittens da hat-trick yapıyor. O da iyi sezon geçirdi aslında. Doku'yla beraber iyi bir rekabetin içinde ve 8-0'lık bir galibiyet. Yanılmıyorsam Osi yine attı. Ya Osi ya Bynoe Gittens attı gollerin hepsini ikisi bölüştü. Osimhen 5'ledi abi. Gözünü seveyim, bu adam makina, durdurulamıyor. Durdurulamıyor ve büyük rekor. Bunu da satmayı düşündüğüm için transfer yap diyor. Transfer değil baba ya, şunu düzeltelim de sezon sonu devam ederse kariyere satalım. Şimdi Real Madrid maçı Şampiyonlar Ligi kupası da almak için önemli. O yüzden geçelim. Oo, Karim Adeyemi için Tottenham 64 milyon çok düşük. Baba çık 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 çık. Karim Adeyemi 27 yaşında. Seneye gençleşmeye gideriz belki, kabul edelim ya. Ha, genç oyuncularımız da geldi. Şunlar 3-5 milyona satacağımız oyuncular. Bunları imzalayalım. Yani şu çocuğun potansiyeli daha yüksek olabilirdi. Bundan şöyle niye 90-99 arası potansiyeller çıkmıyor böyle üst düzey ya? Baksana abi, yani şu çıkmış oyun kurucu. Bana yaramayacak ama 4,5 milyon güzel para, ver gitsin. Mesela şu kim? 1,5 milyon para gelecek. Ver gitsin, zaten bende oynayamaz. Cambaz 1 milyonu bile yokmuş lan. Neyse hadi yapacak bir şey yok, aldık bir kere. Joel 11'desin. Bana her şeyini ver dostum. Neyin var neyin yok ver. Santos gel. Scott gel. Diamonde sen ortada oyna. Konate solda oynasın. Ordonez. Bynoe Gittens son maçın çok iyiydi de 30 gol 16 asist. Bence Doku'yla başlayalım ya. Bu maç Doku'yu istiyor dostum.
Bu maç Doku'yu istiyor. Real Madrid de çok güçlü, çok iyiler. Vinicius Junior'la da öne geçiyor Real Madrid. Bu sene daha beraberliğim de yok hiçbir kulvarda. Real Madrid çok güçlü görünüyor kağıt üstü. Abi bu ne ya? Ben Ferguson'la mı başladım? Bak onu karıştırdığımız kötü oldu. Keşke Ferguson'la başlamasaydık. Neyse. Vardır bunda da bir hayır. Adeyemi ikinci yarı oyuna ısıtabilir takımı. Haydi bismillah, bari beraberlik. Kendi sahamızdan mağlubiyetle gitmeyelim Bernabeu'ya. Haydi. Vallahi mağlubiyet. Beraberliği kurtaramadık. Beraberliği kurtaramadık dostlar. Nasıl olacak? Kötü bir sonuç alıyoruz maalesef sevgili dostlar. Kötü bir sonuç. Hayırlısı olsun, yapacak bir şey yok. Ligde bir tane mağlubiyet de olsa göze alacağım gerekirse. Çünkü maçların arasında 2 gün var. Gerçi takımın reytingini arttırabilirim ama olsun. Trabzon'a karşı rotasyonlu çıkacağım yine. Çünkü Trabzon'u yenmek veya yenilmek sonuç değiştirmez ligde ama gelecek adına some problems. Bynoe Gittens gel. Sen de dinlen. Sen de diğer maçta lazım olabilirsin. Anderson dinlen. Moya Kitis dinlen. Ordonez sen de dinlen. Real Madrid'i deplasmanda en az 2 farkla yenmemiz lazım. Yenemediğimiz takdirde evimizde kalıyoruz. Yazık olacak bize. Allah yazık olacak. Şampiyonlar Ligi'ni alıp final yapmak isterken sanki alamayacağız gibi görünüyor kağıt üstünde, bilmiyorum. Real Madrid çok şey ya, gol atamadık abi. Real Madrid gibi takıma gol atamadık. Yani bayağı bir sancılı maç oldu bizim için. Hadi gidelim bakalım. Ayın 13'ü bugün. Sezon sonuçları güzel de. Abi şu maçı ne yapıp ne edip kazanmamız gerekiyor ama öyle böyle değil. Biraz sert bir maç kazanmamız gerekiyor. ADMX sen gel. Seni unutmayayım bu maç. Şimdi tamam mıyız? Storibin, Konate, Ordonez, Diamonde, Moyakitis, Santos Scout, Anderson, Doku, Adeyemi, Victor Osimhen.
Haydi bismillahirrahmanirrahim. Çocuklar, siz biliyorsunuz ne yapmanız gerektiğini. Size güveniyorum. Da şurama da yenilecek gibi değil abi ya. Vinicius 97, Mbappe 95, Bellingham 95, Camavinga 95, <laughs> Arnold 94. Yani bir 89'luk Rüdiger ve 88'i Carreras var ya. Neyse biz de 85'in altında oyuncumuz kalmadı da. Baba oynarız ya. Burası Galatasaray. Korkmaya gerek yok. Ya yeneriz ya yeniliriz. Çıkacağız, oynayacağız. Başka alternatifimiz yok. Aslanlar gibi sahada mücadele edeceğiz. Ya mücadeleyle kazanacağız ya mücadeleyle kazanacağız. Başka şansımız yok. İstediğimiz skoru şu an elde etmiş durumdayız ama gol yemememiz lazım Real Madrid'den deplasmanda. Bu 2-0 bizi Şampiyonlar Ligi finaline taşır. O mağlubiyet nazar boncuğu olsun. Geçen sene finalde kaybettim. Kariyerdeki bir sezonda tek mağlubiyetti. Bu sene erken almış olalım. Real Madrid'i deplasmanda eliyoruz. Çok güzel bir galibiyet. Gidelim bu saatten sonrasında finalde bakalım ne olacak. Finalde rakibime bile bakmadım heyecandan. Şimdi ilerleyelim, ekranda göreceğiz. Rakibimiz Liverpool. Zorlu bir maç bizi bekliyor. Liverpool'a karşı takımın bütçesi, her şeyimiz muazzam. Oyuncu satışlarıyla sezon sonunda bizim 300 milyon paramız olur muhtemelen. Moyakitis Real Madrid çok heves etti seni almaya. Yok, Eintracht Frankfurt'a da vermem seni ya. Bu kadar geliştirdim. Onda de 88 reytinge çıkıyor. Takımımın maşallahı var. Gerçekten canavar gibi olduk. Seni satacağım kardeş. Sen git git. Baba transfer listesine git. 5 milyon para veriyorlar. Daha ne yapacağım ben seni? Joel Ordonez. Ordonez için de teklifler var. Frankfurt'a bak lan Frankfurt, sen bu kadar parayı nereden buldun? Her oyuncuma Frankfurt teklif yapıyor. Dev maç için her şey hazır. İdeal 11'imiz de sahadayız ve maça geçiyoruz. Liverpool'da görüyorsunuz sadece iki tane oyuncusu. Biri 89, biri 88 kadroları. Tabii Real'in bir tık daha iyiydi ama İnşallah finalde hata yapmayız. Haydi çocuklar, kazanalım şu maçı. Şampiyonlar Ligi şampiyonluğuyla final yapalım. Yakışır bize. Gerçekten yakışır.
Gel Doku Baba, Bynoe-Gittens'a yerini ver. Scott sen niye böyle kötü oynadın diyeceğim. Anderson da kötü. Tamam sen gel. Mayakiti sen gelecek mi? Gelme. Bekle. Sen bekle. Böyle bir başlayalım ikinci yarıya. Çok dokunmayalım. Kafa kafaya bir oyun var. Hatta Liverpool'un daha iyi oyunu var. Hem topa sahipler hem kaleyi daha çok buldular. Ama golü biz bulduk. Jamie Bynoe-Gittens. Ne oldu? Ordone sakatlamış. İyi kırmızı kart olmasın da. Gerçi dakika 90 zaten. İnşallah. Hayda. 90 dedik, ağzımıza tıkadık. Şom ağzımı açtım ya. Şom ağzımı açtım ya. Mazakitis bir yarıyı daha kaldırırsın bence. Yorgunsun ama Livramento abi 90'dan sonra şampiyonluk vermek nedir ya? Vermek nedir ya? Ademi hiç yoksun. Yemin ediyorum hiç yoksun. Ferguson gel çocuk. Sana güveneceğim. Son değişikliği de Tomu'yu alacağım artık, yapacak bir şey yok. Hatta şurada Santos'la da yer değiştireyim. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Penaltıya taşır mıyız? Son 5 dakika, 3 dakika. 118'de bitirdi ya. 118'de bitirdi. Galatasaray her sene finalde ve finalde kaybediyor. Yani bu kadar olmaz ki abi ya. Bir ilk sene final görmedik. Onun dışında kariyerin her sezonu final gördük. Sadece bir tane Şampiyonlar Ligi kupamız var ya. Vallahi billahi yazık ya. Bütün emeklerim boşa gitti ya. Ya bak sezon hedeflerinin hepsini tuttursan ne olur abi? Sezon hedeflerini tuttursan ne olur? Ligde şampiyonuz. Altın ayakkabıyı aldık. Vesaire vesaire. 102 puan. 190 gol. 96 golle gol kralı Osimhen bu sene çıtayı başka yerlere çıkardı. Victor Osimhen bir başka oynadı ama şöyle baktığımız zaman da bir sezonda attığı 152 golle rekorları alt üst ediyor. Victor Osimhen 133 gollü 2025'te Haaland'ın kırdığı rekoru Victor Osimhen'le 26'da kırdık. Daha önce çok beklemiştik. SM20'de rekoru kırmıştık 125 golle.
Lincoln Correa'yı hatırlarsınız. Onunla kırmıştık. Daha sonrasında 5 sezon bekledik. 5. seride 2025'te Haaland'la kırdık o rekoru 133. Ve bugün Victor Osimhen 152 gol. Bu rekor kolay kolay kırılmaz ama onu söyleyeyim. Victor Osimhen muazzam işler yaptı. 60 maçta 152 gol. Canavar ya. Canavar da işte son finalde devreye girmemesi kötü oldu Victor Osimhen'in. Evet sevgili dostlar, Galatasaray kariyerimiz bu şekilde noktalanacak. Menajere gelelim. Bakalım neler yaptık, neler başardık. Rekorlarımıza bakalım. Rekor seyirci 60.000 kişiyle Marsilya'ya oynamışız. Rekor galibiyet 12-0'lık Antalya. Rekor mağlubiyet 3-2. Abi bir kariyerde 3-2'den daha büyük mağlubiyet olmaz mı ya? Müthiş gerçekten. Rekor transfer 100 milyona Santos aldık. Rekor satış 72 milyona Lukeba'yı sattık. Rekor galibiyet serisi 85 maç kazanmışız üst üste. Rekor sayıda yenilgisiz maçta 127 maç yenilmemişiz hiçbir kulvarda. Yani muazzamız gerçekten. İstatistiksel baktığımız zaman da bakıyorsunuz. Galibiyet yüzdemiz ilk sezonda 89'muş. İlk sezonda biraz düşük kalmış. Onun dışında 90'ın altına düşmedik. Hep 98-97'lere çıkardık. Kupalara bakalım. Türkiye Kupası'nı kazandık. Türkiye Kupası, 4 tane Türkiye Kupamız var. Her sezon biz kazandık. 4 tane Süper Ligimiz var. Hepsini biz kazandık. 3 tane Süper Kupamız var. Bir ilk sezon başlangıçta kazanmamıştık. 3 tane Süper Kupası. UEFA Süper Kupamız var. Çünkü bir kere katılabildik. Sadece bir tane Şampiyonlar Ligi alabildiğimiz için. Ve Şampiyonlar Ligi'nde de yani böyle bir şey yok ya. Gerçekten yok. 3 tane final oyna, sadece bir tanesini kazan. Ama güzel oldu. Galatasaray kariyeri bence böyle kalsın. Bu sene çok uzatmayacağım. Çünkü sırada İngiltere alt yaş kategorilerde bir kariyer var. İnşallah ona geçiş yapacağız sevgili dostlar. Osimhen büyük rekor kırdı ama maalesef Şampiyonlar Ligi'ni alamadık bir türlü. <laughs> O noktayı koyamadık bu sezon. Geçen sene de finalde verdik. Bu sene de finalde verdik. Nasip olmadı ama 4 sezonun 3'ünü final oynadık. Bence başarılıyız. İyi gidiyorduk. İyi işler yaptık. Daha da iyileri gelirdi ama kariyer bu saatten sonra bence sıkıcı olur. İngiltere Alt Lig'e başlayalım. Bu kadar yeter. Videolarımın devamını kaçırmamak ve bana destek olmak için hemen alttan abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.